Merhaba Mato.
Selam Geo.
Sana bir şey söyleyeceğim. Ama nasıl söylesem bilemiyorum.
Hadi söyle de çatlatma adamı.
Birileri bizi izliyor gibi geliyor bana.
Hah, çok komiksin.
O zaman yavaşça yukarıya doğru bak.
Gerçekten izliyorlar.
Bunlar Olcay Hoca'nın bahsettiği çocuklar olmasın?
Olabilir. Madem gelmişler, hadi tanışalım onlarla.
Tamam.
Önce sen tanış.
Merhaba. Benim adım Geo. Ben pek başarılı bir öğrenci sayılmam. Ama Olcay öğretmen bu derste beraber olmamızı istedi. Çünkü ben Mato'nun en iyi arkadaşıyım.
Yeter, yeter artık. Sıra bende.
Tamam. Sevdiniz mi beni?
Merhaba, benim adım Mato. Ben matematikte çok başarılıyım. Ve matematiği çok seviyorum. Geo benim en iyi arkadaşım. Onu çok seviyorum. Siz de çok seveceksiniz. Olcay Hoca bu dersi beraber işlememizi istedi. Biz de onu kırmadık ve ona katıldık. Sizler de bizimle beraber olmaktan mutlu olursunuz umarım. Sahi Geo, Olcay Hoca nerede kaldı?
Bilmem.
Hep de geç kalıyor bu adam.
Oo, bilmiyorum.
O gelene kadar seninle birazcık top oynayalım mı?
Tamam.
Demiştim sana topumuz var diye.
Oo, çok güzelmiş. Ama bir şey söyleyebilir miyim Mato?
Söyle bakalım.
Top oynamak yasak değil mi?
Yasak falan değil. Teneffüsteyiz zaten. Olcay Hoca da gelmedi.
Oo, olabilir. Hadi kafa gol oynayalım.
Neden?
Çünkü sadece kafamız var. Oo.